Fuar bayağı iyi geçmiş. Yusuf sabah ballandıra ballandıra anlatıyordu.
Öyleydi. Aslında daha yapılacak çok fazla iş var ama benim dönmem gerekince. Sağ olsun Yusuf Bey de beni yalnız yollamadı.
Annen rahatsızlanmış duydum. Keşke bana söyleseydin Bade. Bu konularda bayağı tecrübeliyim. Yengem de tansiyon hastası.
Sağ ol Mehmet.
Üzme kendini, ilaçlarını kullanırsa geçer. Bade. Kendini bu kadar hırpalama.
Sinirim bozuldu galiba, kusura bakma. Yoksa ben böyle pek kolay ağlamam. Ama her şey üst üste geldi bu ara.
Bak. Bütün bunlarla tek başına başa çıkmak zorunda değilsin. Bak ben yanındayım. Ne zaman istersen sana yardıma hazırım. Arzu?
Ee, benim satın alma ile toplantım var. Sonra görüşürüz.
Neden geldin?
Neden mi geldim? Mehmet, senin için geldim. Bizim için geldim. Of. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Mehmet, ben seni ve yaşadıklarımızı bir kutuya koymuştum. Minicik bir kutuya. Gözümde ve yüreğimde küçültmüştüm bu aşkı. Başka çarem yoktu belki de. Başka türlü yok saymayı beceremedim çünkü. Ama dün, dün karşıma çıkınca o derinlere gömdüğüm sandığım kutu birdenbire açılıverdi. Ve anıların hepsi birer birer karşıma geldiler. Mehmet, anladım ki, anladım ki ben seni hala çok seviyorum. Hem de ölesiye çok seviyorum.
Biliyorum, böyle şeyler duymayı beklemiyordun. Ama inan sen karşıma çıkmasaydın ben de bunları söyleyemezdim. Hatta, hatta bin pişman olacağımı da bilsem son nefesime kadar saklardım içimde yaşadıklarımı.
Arzu, ben seni çok sevdim. Hem de canımı verecek kadar. Ama olmadı, yapamadım. Ellerimden kayıp gittin. Şimdiden sonra da olmaz.
Mehmet, biz değiştik, büyüdük belki de. Neyin değerli, neyin kıymetli olduğunu öğrendik. Artık biz istersek karşımızda kimse duramaz Mehmet.
Söylediklerinin hepsi olabilirdi. Eğer ben başka bir kadını sevmiyor olsaydım.
O kadın, o kadın değil mi? Biliyorum. Ona baktığını gördüğüm an anlamıştım zaten. Ne diyeyim Mehmet? Umarım bu kez mutlu olursun.
Arzu.
Hoşça kal.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.